Merhabalar, Lezzet Sepeti'ne hoş geldiniz. Ben Gülçin. Bugün sizlere çok lezzetli ve hafif bir tatlı olan bardak tatlısı tarifi vereceğim. Muhallebisi için malzemelerim: bir litre süt, altı yemek kaşığı toz şeker, yirmi beş gramlık paketlerden bir paket kakao, iki tepeleme yemek kaşığı un, iki tepeleme yemek kaşığı nişasta. Ben mısır nişastası kullandım. Buğday nişastası da kullanabilirsiniz. Yalnız un ve nişastanın gerçekten tepeleme olduğuna dikkat edin. Gördüğünüz gibi zaten biraz fazla. Daha yoğun bir kıvam elde etmem gerekiyor çünkü. Bir paket vanilin kullanacağım. Bunlar muhallebimiz için malzemelerimiz. E, arasına krem şanti hazırlayacağız. Bir su bardağı süt, iki paket toz krem şanti kullanacağım. Bu da daha yoğun bir kıvam elde etmek için. Üzeri süslemesi için de bir su bardağı kadar hindistan cevizi kullanacağım. Şimdi muhallebimizi hazırlamaya başlayalım. Sütümüzü orta ateşe aldık. Vanilin hariç diğer tüm malzemeleri ekliyorum. altı yemek kaşığı şeker demiştik. Aynı zamanda karıştırıyorum. iki tepeleme yemek kaşığı nişasta. iki tepeleme yemek kaşığı un. Karıştırmayı hiç bırakmıyoruz. yirmi beş gramlık bir pakette kakaoyu ekledikten sonra koyulaşana kadar iyice karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi muhallebimiz koyulaştı ve kaynamaya başladı. Bu aşamada artık bir paket vanilin ekliyorum. bir iki dakika daha karıştırdıktan sonra ocaktan alacağım. Karıştırmayı hiçbir zaman bırakmıyorsunuz. Yoksa topaklaşır. Hızlı hızlı karıştırıyoruz. Hazırladığımız muhallebimizi önceden suyla çalkaladığımız bardaklara koyuyoruz. Suyla çalkalarsanız donduktan sonra çok daha kolay çıkacaktır. Bardaklarımızın üzerini streç filmle kapattık. Donması için en az üç dört saat buzdolabında bekletiyoruz. Hatta bir gün boyunca bekletirseniz çok daha güzel donup bardaktan çok daha kolay çıkacaktır. Muhallebimizi dolaba koyduktan sonra şimdi de krem şantimizi hazırlıyoruz. Bir su bardağı sütünü bir kaba alıyorum. iki paket krem şantimizi ekliyoruz. Ve koyulaşana kadar karıştırıyoruz. Krem şantimiz de hazır. Muhallebimiz iyice donana kadar krem şantiyi de buzdolabında bekletiyoruz. Bir gün boyunca buzdolabında beklettiğim muhallebimi artık bardaktan çıkaracağım. Şu şekilde parmağınızla kenarlarını açıp hava almasını sağlarsanız çok daha kolay çıkacaktır. Muhallebimizi çok kalın olmayacak şekilde dilimle, dilimliyoruz.
Hazırladığımız krem şantiyi muhallebilerimizin üzerine sürüyoruz. Diğer parçayı da üzerine kapatıyoruz. Ardından Hindistan cevizine buluyoruz. Bardak tatlımız hazır. Gördüğünüz gibi istediğiniz şekilde süsleme yapabilirsiniz. Afiyet olsun. Eğer bu videomuzu beğendiyseniz ekranın sağ üst köşesindeki butona tıklayarak kanalımıza abone olmayı unutmayın.